Merhaba arkadaşlar, ben hemşire Hasan Şahin, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu Ayder Yaylası'nda Sis Otel diye bir otelde çekiyorum. O da e, otel o kadar küçük ki, e, daha doğrusu bize verilen oda o kadar küçük ki videoyu çekecek yer bulamadım neredeyse ve ciddi anlamda ahşap bir otel. E, bugün Trabzon ve Rize'yi e, gezdik. Trabzon'un kalan kısmını gezdik. E, saat gece ortalama on iki falan şu an. E, Trabzon'dan yola çıktık. İlk e, çevre yolunda Vatan Çay Fabrikası'nı gezdik. E, oradan direkt fabrikasında çayın nasıl yapıldığını öğrendik. Hatta çay hakkında çeşitli bilgiler aldık. Bu çayın ilk çıkış yeri Asya ülkelerinden çıkmış ama Türkiye'ye gelişi e, ilk bir Bursa'da denemişler. Çay fidesini alıp ekmişler, tutmamış. Sonra Atatürk'ün öncülüğünde Rizeli bir e, milletvekilinin teşvikiyle e, Rize'de denemişler ve Rize'de o çay tutmuş ve sonrasında e, bu haline almış. Avrupa'da ise Lipton e, öncüymüş bu işin. Bir şey öğrendik. Çayı eğer e, bekletirseniz siyah çay oluyormuş ama bekletmezseniz yeşil çay oluyormuş. Bunu öğrendik. E,
Sembolik olarak mısırları koymuş oraya. Ee, ileriye doğru gittiğiniz zaman yağışlar çoğaldığından dolayı burada Karadeniz insanı kapalı bir alanda
Bu ciddi aşama bu aşama. Ama kesinlikle öldü. Evet, yarım daire bıçaklar var. Bakın döküldüğü anda şöyle. Şöyle bir alabilirsek sizleri. Değişim süreci burada başlamış oluyor. Buradan sonra rengini söylüyor. Burada rengi kırk dakika beklemeyle rengi kararmaya başlıyor. Yeşil çayla siyah çayın farkının olduğu nokta bu nokta. Biz ürünü buraya koymazsak yeşil çay, koyarsak siyah çay olur. Burada kırk dakika bekleyecek. Buradan sonra fırınlar gömme, fırınlarda kuruyor da buradan kalitesine bence. Sapı, çöpü, tozu, her şeysi burada eleniyor. En son aşama. Çok fazla değil abi, elimiz ya.
Hmm.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
İçeride biz çayın nasıl üretildiğini gördük. sekiz dokuz saatte bir yeşil yaprak nasıl içilebilir bir seviyeye geldik. Burada da paketlememizden bahsedeceğiz. Çay çeşitlerimizden bahsedeceğiz. Keyfala teneke kutu. Yani biz ona baba çayı da diyoruz. Neden? Biraz yoğun, biraz buruk bir çay.
Hı hı.
Ee, o yüzden böyle demli çay sevenler, tiryaki sevenlere kesinlikle keyfala yöneliriz. Bunun yanında günlük normal tüketim istiyorsak da siyah filiz idealdir normal günlük için. Yeşil çay, orada dedik ya ki yeşil filiz ürünü oraya koymazsak yeşil çay elde ederiz. İşte anlatmak istediğimiz buydu. Bu ürünü biz oraya koymazsak bu ürünü elde ediyoruz. Bu üründen böyle bardağınıza iki üç tane atıyorsunuz. Üzerine günde üç kere daha su çekip kullanabileceğiniz bir üründür bizim yeşil çayımız. Neye iyi gelir? Mide rahatsızlığı, uyku problemleri, hazımsızlık, zayıflama, ödem atma, iltihap problemleri. Yani yeşil çayı saymakla bitmeyen faydaları vardır. Bunun yanında ben de bir de sizlere önerebileceğim kolo, şey, bergamotlu çayımız var. Böyle elden ele geçirebilirsiniz bergamotu. Ben kokulu çay sevenlere de bergamot çayımızı önerebilirim. Bir de sizlere önerebileceğim.
Bayağı keskin. Şey yapar.
Şöyle kolonya da ikram edeyim ben size.
Ha bu arada e, Karadeniz'in birçok yerine çay çıkıyormuş ama en lezzetli çay e, Rize'de olan çaymış ve e, Mayıs ayında çıkan çay en lezzetli çaymış. Bunu öğrendik. Sürmene'den sonra e, yolumuz, ilk durağımız Rize'ydi. E, Rize'de e, Fırtına Deresi'ni e, boylu boyunca gördük. E, saat öğlen vakitleri olunca, karnımız acıkınca Fırtına Deresi'nde e, güzel bir restoranda yemeğimizi yedik. E, herhalde Akpınar restora-, restoranıydı. E, o restoranda videoda ismi var. E, özellikle oraya gitmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hem zıpline yapıyorsunuz. Zipline'ın videosunu da attım. Çok güzel bir salıncak var. Uzun ve akarsuya doğru, o korkunç şiddetteki akarsuya doğru bir e, sallan, salıngaç var. Artı zıpline var ve on numara e, ciddi anlamda güzel yemek var ve manzara da güzel. Kesinlikle e, o restorana gidip Fırtına Deresi'ni görüp zipline'a kesinlikle binin. Hiç korkunç değil. E, gondol, gondol bile e, korkunç, ko-, e, kötü ama zıpline gerçekten güvenlikli bir e, aktivite. Tavsiye ediyorum. Takmadı ya.
Tamam mısın?
Tamam, şu an iyi.
Ayaklarını kaldır. Telefonu sıkı tut.
bir, iki, üç, Bismillah. Hoppa. Şişeyi öyle bir yere koydu ki taşaklarım ezildi. Aynen.
Gel abi o zaman.
Başladı mı video başladı.
Otur şimdi.
bir, iki, üç. Hoppa.
Evet.
Tamam.
Tamam mısın?
Tamam, şu an iyi.
Ayaklarını kaldır. Telefonu sıkı tut.
bir, iki, üç, Bismillah. Hoppa. Şişeyi öyle bir yere koydu ki taşaklarım ezildi. Aynen.
Gel abi o zaman.
Başladı mı video başladı.
Otur şimdi.
bir, iki, üç. Hoppa.
Evet.
Tamam.
Yolumuza devam ederken e, Sürmene'ye uğradık ve Sürmene il, ilinin, ilçesinin e, en ünlü e, ürünü bıçaklarıdır. E, ve biz en ünlü yerine gittik. Yani bu işin öncüsü, bu işin duayeni Mehmet Kumbasar adlı e, esnaf abimize gittik. Gerçi o abimiz vefat etmiş. O yüzden bize kızı Nesrin Kumbasar yardımcı oldu. Sağ olsun bir tane sürmene bıçağı hediye etti. Ciddi anlamda keskin, neredeyse elimi kesiyordum. E, Hemşire Hasan Şahin YouTube kanalından geldiğinizi söylerseniz e, Nesrin Kumbasar hanımefendi sizlere yardımcı olacak. Ciddi anlamda e, tavsiye ediyorum. Bıçakları hem ucuz hem de gerçekten kaliteli. E, uzun süre kullanabilirsiniz, yıllarca kullanabilirsiniz ama tek şart var. O da e, bu bıçakları çamaşır makinesine atmamak. Eğer çamaşır makinesine, şöyle göstereyim, atmazsanız uzun yıllar boyunca kullanabiliyorsunuz.
O bayağı kalabalıkmışsınız bir de.
on dört kişi. İyidir, iyidir böyle.
İyidir, daha iyi. Hoş geldiniz. Ben öncelikle şöyle söyleyeyim. Bizim sürmeneyi meşhur eden bıçak bu bıçak. Sürmene kaması. Bu kemik saplı, gümüş işlemeli el yapımı. Eskiden çift tarafı keskin, ucu sivriydi. Burada da yaşam zor. Dedelerimiz, atalarımız bunu silah olarak kullanırdı. Şimdi horon ekibinin belinde, bıçak oyununda, halk oyununda kullanılan bir bıçak. Bunu burada taşımayana gerçek anlamda kız vermezlerdi. Kadınlar çakı bıçağı, erkekler sürmene kaması taşırdı. Hani Tatar Ramazan diyor ya, ben hasmıma bıçağı bir kere sallarım diye. İşte o bıçak bu bıçak. Bizim meşhur yöresel bıçağımız bu. Ama sürmeneye geldiniz, mutfakta kullanmak için özellikle tek bir bıçak tercih edeceksiniz. Annelerimizin bir bıçakla ömür tükettiği bıçak da bu bıçak. Sapı gül ağacı, çeliği dövme. Bulaşık makinesine atmayın, ömür boyu kullanın. Tek bir bıçaksa bıçak bu. Önümüz Kurban Bayramı. Kesme tahtası üzerinde iyi bir et bıçağı, ekmek bıçağı tercih ederseniz bu bıçak. Hanımların çok tercih ettiği meyve bıçağı, sebze bıçağı bu bıçak. İşte kurbanda kurban kesecek olan yoktur aramızda ama kafa, yani şey olarak kafa bıçağı, kelle bıçağı bu bıçak.
Hı hı.
İşte yine mutfakta karpuz bıçağı, peynir bıçağı diye geçiyor bu bıçak. Yan bir tarafta çakı çeşitlerimiz var. Hiçbir bıçağı bulaşık makinesine atmayın. Bileylemesini elde yapın. O bıçak ömürlük bir bıçaktır. Yine firma sahibi Mehmet Kumbasar burada yüz yaşında vefat etti. Çok sağ olun. Bıçakların üzerinde de ismi var. Ee, bıçakları güvenle tercih edebilirsiniz. Buranın ilk bıçakçısı. Fiyatlarını da söyleyeyim. Normalde fiyatı yetmiş beş lira, pronto tura altmış lira. doksan lira olan yetmiş beş lira, elli lira olan otuz beş lira. Bu da altmış lira size, bu da yüz yirmi lira, bu da yüz lira size. Ama tek bir bıçaksa bu bıçaklardan birini güvenle tercih edebilirsiniz.
Ben bir tane tavsiye edebilir miyim nacizane eğer?
Evet. Şunlardan.
Neredeydi o?
Hangisi?
Yok, benim kullanım bir dakika.
Senin kullandığın hangisi? Didem'in kullandığı önemli.
Bunun fiyatı dört yüz elli lira. Bunu burada taşımayana gerçek anlamda kız vermezlerdi.
Ben şöyle söyleyeyim, seneler önce yani daha böyle yeni yeni buralara geldiğimizde bu bıçaktan, yani bu evde her şey için özellikle hani meyve için ayrıdır ama çok uzun süreli dayanan bir bıçaktır.
He.
Hala da daha şu sapları soyulmadan herhangi bir şey sıkıntı yaşamadan kullanıyorum bu bıçağı. Yani nacizane tavsiye edebilirim bu anlamda almayı düşünüyorum.
Sonraki durağımız Çamlıhemşin ve Palovit Şelalesi'ydi. E, Çamlıhemşin'de e, Sevdalık diye bir dizi vardı. E, onun çevrildiği yere gittik, köprüye gittik ve o evin önünde bir fotoğraf çekindik. Gerçekten güzel bir ortam. Direkt bulutlar size o kadar yakın ki e, gökyüzündeymiş gibi hissediyorsunuz. Hele ki Palovit Şelalesi'ne kesinlikle gidin. E, buralara çıkmak için e, kişi başı altmış T L verdik ama o e, zil kale, Palovit Şelalesi, o Sevdalık kesinlikle gidilmesi, görülmesi gereken bir yer. Şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle Sevdalık ve Palovit Şelalesi. Kesinlikle gidin.
Kesinlikle şey yapmayın. Ben de bakıyorum. E ben de bakıyorum. O denk gelmiş zaten. Şimdi saatimiz şu anda ikiyi yirmi beş geçiyor.
Dur aşkım, dur aşkım.
Aşağı inmek ister misiniz? Evet. Aşağıdan da bence fotoğraflarını alın.
Yani ya bir Karadeniz ama yakalanmazsa çok güzel.
Palovit Şelalesi'nden sonra Zilkale'ye geldik. Çünkü Zilkale Palovit Şelalesi diye gidiyor. Biz önce gittik, Palovit Şelalesi'ni hallettik. Sonra Zilkale'ye gelip çayımızı, kahvemizi ve dinlenmek için e, ve ihtiyaç molası için kullandık. Kaleye giriş dört T L. E, Osmanlı zaman, zamanında e, tamamen kervansaray, ticaret ya da savunma amaçlı kullanılmış. E, ciddi anlamda güzel bir e, kale. Kalenin hemen yanında çok güzel manzaralı ve e, ciddi, kibar insanları olan, garsonları olan e, ve yönetimi olan güzel bir e, kafesi var. Kalenin adı Kale Dibi Kafesi. E, Hemşire Hasan Şahin e, YouTube kanalından geldim derseniz yine sizlere yardımcı olacaklar. E, Naci Aydın Bey e, gerçekten e, Zilkale'nin hemen yanında gerçekten güzel bir restoran açmış, e, kafe açmış. Sizleri tavsiye ediyorum.
Valla şimdi bir şey yok diye geçiyoruz ama kim bilir ne var burada. Yok ha. Ev yapılmış. Bak şunlar kesin tırmanma yerleri.
Oralar çatlar abi.
Şunlar şunlar tırmanma yerleri.
Tamam kanka onlar.
Bir dört kişi geliyor. Aslında ben çok beğendim. Ayşe.
Haydar Yaylası'nda yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, e, dolaştık, hediyelik eşyalarımızı aldık. E, akşama doğru bir canlı müziğe gidelim dedik. E, ve Livik Cafe Bistro'ya girdik sağ olsun. E, Ciddi anlamda güzel bir müzisyenleri var. Erkan Okutan diye İstanbul'da müzik öğretmenliği yapan bir beyefendi bize müzik söyledi. Tamamen tam şarkı söyledi. Tamamen Karadeniz şarkıları söyledi. Gerçekten güzel ve iyi, kibar bir adam. Ciddi anlamda tavsiye ediyorum. Levik Kafe ve Bistro'yu şiddetle Aydere Yaylası'na gelince canlı müziğe gidin. Horon tepiyorlar, işte tulum çalıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Tabii korona sürecinde biz onları yapamadık. Sadece müzik dinledik ama gerçekten Erkan Okutan e, sesi ve müziği güzel. Kafedekiler ciddi anlamda sıcak. Biraz hızlı konuştum ki e, heyecanlandım.
Ben derdimi hangi dağa, yüreğimi hangi suya diyemiyorum. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizi yürüyor. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizi yürüyor. Turnalar sevdiğim o. Turnalar sevdiğim o. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizi yürüyor. Sen benimsin bahar gözlüm, yarınlarda ikimizi yürüyor.